165 pay numarasıyla Kadir Özkara Arslan, İstanbul, Rumeli Üniversitesi Spor Kulübü.
Bu podyuma çıkarsın, madalya da aldırırım sana hocam.
Bir o noktaya girelim, hedefimizi icabında yükseltiriz. Söz yok.
Ya değil mi?
You ready? Let's go. Yeah. For those of you that want to know what we're all about, it's like this, y'all. Come on. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100%.
Hocam madalyanı takıyorum. Gönlümüzün şampiyonu oldun. Ha, bu da kupan.
Eyvallah. Hocama teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Eylül'de görüşürüz o zaman, değil mi?
Aynen.
Eylül'de görüşürüz arkadaşlar.